Şapkan niye yok fıkrasını hatırlıyor musunuz? Aslan tavşanı dövebilmek için bir bahane arıyor. Bulduğu bahane de şapka. Şapka olsa da dayak yiyor, olmasa da dayak yiyor tavşan. Erdoğan Türkiye'si de aynen öyle. Erdoğan bir şekilde bir bahane buluyor ve istediğini dövebiliyor. Bazen liseli kızların birlikte iftar ettiği için, birlikte Kur'an okudukları için terör mahkemelerinde yargılandığını görüyorsunuz. Bazen bir iftar tebriğine karşı çıktığı için büyük bir şirketin, büyük bir holdingin CEO'sunun gözaltına alındığını, hakkında soruşturma başlatıldığını, istifaya zorlandığını görüyorsunuz. Bir sabah kalkıyorsunuz, Kürt siyasal hareketine bir operasyonla gözünüzü açıyorsunuz. Belediye başkanlarının, belediye meclis üyelerinin tutuklandığını görüyorsunuz. Sayın Öcalan diyenin kendisini hakim karşısında bulduğunu görüyorsunuz. Ertesi gün bakıyorsunuz, bütün kanallarda Sayın Öcalan diye başlayan bir mektup okunuyor. Hatta mektup bizzat Abdullah Öcalan'ın kendi ağzından, kendi kaleminden çıkmış. Hukukta standardı ortadan kaldırdığı gibi hukuksuzlukta da bir standart tutturmuyor. Böyle bir mecburiyet istemiyor. Gönlüne göre, kafasına göre takılıyor. Kimi isterse dövüyor, kimi isterse azarlıyor, kimi isterse hakkında soruşturma başlatıyor, kimi isterse cezaevine atıyor. İşte Türkiye o şapkan niye yok fıkrasındaki ormana benzedi. Ben şapkasız çıkmam abi demeyin. Bunun da sizi kurtaracağından emin olmayın.